Gel gel. Gel. Vur vur taş vur taş. Taş vur hadi. Taş vur taş vur taş vur.
Fadime be dur kız dur.
Ben sana 50 kere dedim ki bana takılma demiyorum ben sana. Benim lafım sözüm var mı sana? Tezekli.
Dur kız.
Elleme dur. Uçuma muhacirin yarağını uçuma.
Dur dur. Fadime be dur. Dur kız dur dur.
Gelsin havuz.
Dur dur bir şey ettim mi?
Vallahi vursun. Bokumu yiyeyim güllü ben bir şey dersin. Eski seni çıktım ben bir şey.
Yok Efe Güllebe dur. Güllebe şaştın mı dur.
Dur, acık uçum.
Bokumu yiyeyim çoluğun.
Güllebe. Bak etme kız beni.
Dur, Allah'ını seversen dur.
Güllebe dur. Yazık ebe.
Allah'ını seversen.
Bokumu yiyeyim bir daha bir şey dersin.
Ben sana demedim mi?
Vallahi demem bak.
Ben senin yanında mı?
Güllebe dur kız dur.
Ben senin yanında mı oldum he?
Vallahi demem bir daha.
Güllebe dur.
Allah dersin abi.
Ben senin yanında mı oldum?
Güllebe şimdi.
Niye bana diyorsun kurt ölüyor?
Ne?
Olsun ben bir şey demem.
Boku
Güllebe ne?
Bokumu yiyeyim.
yemedin mi daha?
Güllebe ne dedi de kurban olduğum dur sakin ol.
Neler söylüyor biliyor musun? Babama dedeme suçuyor.
Ebe niye diyorsun sen dur. Tamam dur kurban olayım yazık.
Yazık olmaz kurban olsun ben sana.
Güllebe beni tanıyor musun sen?
Ben tanıyamadım.
Mehmet Ali'nin kızıyım Hasırcı'dan.
Biliyorum kurban olsun.
Dur dur etme kurban olduğum etme dur.
Kız yok.
Güllebe ne dedin de?
Bokumu yiyeyim etme, bokumu sıçayım.
Niye vurayım Allah'ını seversen beni.
Allah'ını diyeyim, çoluğun çocuğum bokunu yiyeyim.
Bir rahat duracağım mı?
Vallahi duracağım.
Bir daha demeyeceğim.
Gülme bak, bokunu yiyeyim bir daha bir edersin.
Dur Güllebe.
Ha.
Aa ne dersen gözüm çoluğum.
Bak sana bir daha dersen ben...
Beni geliyorlar, bokunu yiyeyim, benimle uğraşma.
Kim yerliyor da yalan söylüyor?
Emine bak ne diyor daha yanında geldi.
Hele gavur sikesi diyor.
Dur dur bir dur.
Elleme gitsin hele. Bir daha kur söyle ben ağır sıçı ağzıma seni taşıştığın yere de kovalayacağım. Ha bir daha kur söyle. Niye kur söylüyor? Babamın bokunu ye babamın. Benim babam ekmek istemiyor, aş istemiyor. Bir de senin bokun mu olacak? Vallahi düve düve kemiğin kırmazsam sıç ağzıma. Bak, bak şu kıza dua oku. Şu kız dua oku şu kıza. Seni düve düve kemiğin kırardım. Ha. Bir kur söyle de ben sana biliyorum hadi.
Şunu şu Cemalettin abinin yanına gidiyor. Şunu tutar.
Allah razı olsun bu kız olmayaydı vallahi geberteceğim seni. Kim gelirse gelsin arkadaş. Hele götünü gavur siketse çadırlıya bak kız benimle dövüşüyor. Benim lafım yok, sözüm yok. Bir lafım yok. Bu tezekli fena kız öyle deme kurban olsun ben sana bir seni. Bak geri dönüp dönüp kur söylersen seni sıçtığın yere de alacağım kovalayacağım, alacağım.
Ne dedi Güllebe ne dedi?
Bak iyisi bile rahatça git hadi. Cehennem ol git hadi. Git. Kayamına soksun yürü.